Eline sağlık Leyla.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Yardım edeyim mi?
Olur mu öyle şey? Bırak. Misafirsin sen. Kahve içer misin Mustafa?
Yok Leyla.
Farah sen?
Ne yok, içmem ben, sağ ol. Hatta ben artık yatayım, sizi karı koca baş başa bırakayım. Evet. Evet. Bu mu beni Kardeşler Teşkilatı'ndan ve Celal'den korumak için bulduğunuz harika fikir? Beni evine mi kapatacaksın?
Fikir benim fikrim değil. Kimseyi kapatma niyetim de yok.
Ben ne yapıyorum burada o halde?
Davut Paşa böyle münasip gördü. Elden bir şey gelmiyor.
Görünen o ki Leyla pek münasip görmüyor. Bununla ilgili ne yapmayı planlıyorsun?
Farah, söyledim, fikir benim fikrim değil. Anladın mı? Leyla bir misafir ağırlama konusunda gayet iyidir, bu bir. İki, yatıyor. Sabah konuşalım.
Tamam, ben hallederim.
Arkandaki divanda yatabilirsin.
Mustafa.
Allah rahatlık versin.
Sana da Allah rahatlık versin.
Çok birikmiş anlaşılan konuşacaklarınız.
Allah rahatlık versin Leyla. Yatıyorum ben.
Yatıyor musun? Peki. Allah rahatlık versin.
Ben Farah'la çocukları bulmaya gideceğim.
Farah mı?
Ben mi?
Eğer istersen.
Demek bana bu kadar güveniyorsun.
Yo. Şu ata bile senden daha fazla güvenirim. Ben bir Allah'a bir kendime güvenirim.
Bir de bana.
Zindanda epey hayal etme fırsatın olmuş.
Oldu. Aynı zamanda daha evvel fark etmediğim hakikatleri fark etme fırsatım oldu. Ne oldu? Neden durduk?
Yolumuz uzun. Bence sen bu silah külah işlerini bırak da evinin hanımı ol ha.
Sen bugüne kadar bilmediğin bir boşluğu bekleyerek yaşadın. Senin yerinde olsam bugünden sonra da bildiğim boşluğu beklemenin hazzını yaşardım biraz.
Sen seferini zaferle sonuçlandır. Ben de ailenin kim olduğunu söyleyeyim.
Davut Paşa, ben sözümü tuttum, çocukları bulduk. Siz sözünüzü tutacak mısınız?